Starttaki yerini şimdi aldı safkanlar box içinde. Start verildi ve süt koşusu başladı. Toplu bir çıkış oldu. İlk metrelerle birlikte dört numaralı Demirdöven ve bir numaralı Atiktay liderlikte ısrarlı, bin dokuz yüz geçildi. Dışarıdan gelen dört numaralı Demirdöven rakibinden numarayı kaptı. Farkı bir boya kadar çıkardı. bin sekiz yüzde farkı bir buçuk boy yaptı. bir numaralı Atiktay takibe başladı. Bir boy gerisinde iki numaralı Bitirimkarınca. Onun yarım boy gerisinde dışarıdan sekiz numaralı Uçarer sokuluyor. Bir boy kadar gerilerinde üç numaralı Büre Bey, hemen içinde beş numaralı Dora Bey. Bir boy gerilerinde altı numaralı Toros Kaplanı. Onun iki boy gerisinde yedi numaralı Tayfun sırasıyla koşuda bin dört yüz metre start yerine doğru gidiliyor. Bir numaralı Atiktay temposunu artırıp Demirdöven'den liderliği devralmayı başardı. Şimdi bin dört yüz geçilirken bir numaralı Atiktay bir boy farkla önde koşuyor. dört numaralı Demirdöven rakibini çok yakından izliyor. Onu bir boy kadar gerisinden sekiz numaralı Uçarer takip ediyor ki Uçarer şimdi ikinciliğe girdi. bir numaralı Atiktay önde, sekiz numaralı Uçarer ikincilikte. Onun bir boy kadar gerisinde dört numaralı Demirdöven, hemen dışında altı numaralı Toros Kaplanı geldi. Bir boy gerilerinde üç numaralı Büre Bey. Onun yarım boy gerisinde sokuldu dışarıdan iki numaralı Bitirimkarınca. Onların iki boy kadar gerisinde Dora Bey ve yedi numaralı Tayfun sırasıyla koşuda son sekiz yüz metreye doğru yaklaşıyoruz. bir numaralı Atiktay'ın liderliği bir bir buçuk boy farkla sürüyor. İçeriden dört numaralı Demirdöven yeniden ikinciliğe giriyor. bir numaralı Atiktay'ın peşine düşüyor. Onun bir buçuk boy kadar gerisinde de içeriden iki numaralı Bitirimkarınca geliyor. Gerilerden üç numaralı Büre Bey'in gayretleri var. İçeriden Dora Bey'le yedi numaralı Tayfun'la birlikte koşuda son altı yüz metreye doğru yaklaşıyoruz. bir numaralı Atiktay liderliğini koruyor. dört numaralı Demirdöven rakibinin düzlüğe çıkılmadan dışına gelmeye çalışıyor. Bir boy geride dışarıdan üç numaralı Büre Bey'in, içeriden iki numaralı Bitirim Karınca'nın gerilerden beş numaralı Dora Bey'in, yedi numaralı Tayfun'un gayretleri var düzlüğe çıkılırken dört numaralı Demirdöven bir kez daha öne geliyor, liderliği yeniden alıyor. Dışarıdan üç numaralı Büre Bey'in, içeriden iki numaralı Bitirim Karınca'nın gayretleri var koşuda artık son dört yüz metre. Demirdöven rakiplere direnmeye çalışıyor. İçeriden iki numaralı Bitirimkarınca, dışarıdan Büre Bey geliyor. İçeriden Bitirimkarınca geliyor. dört numaralı Demirdöven'i yakalıyor. Koşuda son iki yüze girildi. İki safkan burun buruna. Birincilik mücadelesi de başlıyor. İçeride iki numaralı Bitirimkarınca, dışında dört numaralı Demirdöven. İçeride Bitirimkarınca, dışarıda Demirdöven. Son elli iki safkan fotoyu yan yana geçiyor. iki numaralı Bitirimkarınca mı, dört numaralı Demirdöven mi kazandı? Buna varış hakemleri karar verecek. üç numaralı Büre Bey koşunun üçüncüsü. bir numaralı Atiktay'da dördüncüsü oldu. iki numaralı Bitirimkarınca ve dört numaralı Demirdöven süt koşusunda fotoyu yan yana geçti.